Arkadaşlar merhaba. Hocam ben dümdüz gitsem tam köşeye gelsem olur mu? Bu istekte bulunabiliriz arkadaşlar. Ama buraya gelmek için her zaman söylüyorum bir dayanağa ihtiyacımız vardır. Dayanaksız bir şekilde buraya geldiğimizi söylememiz doğru olmaz. Gelsek nasıl bir şey çıkıyor ona da bir bakalım. Gelmiş olsaydınız, burayı da dik almış olsaydınız kafanıza göre buraya giden bu diki de almıştır diye düşünüyorum. iki iki, iki kök iki kök iki, şıklara baktım. Zaten öyle bir şey de yokmuş. Yani bir şeyi söylemek için bir dayanağa ihtiyacımız olmalıdır. Şimdi arkadaşlar burada bu uzunluğun toplam değeri kötü bir değer gibi dursa da bunu kullanmanın güzel bir yolu illaki olur. Bakın analiz ediyorum soruyu. Bu köşegenin toplam boyu iki kök iki artı ikidir. Ve bu köşegen bir, iki, üç tane kenarı birleştiren bir köşegendir. Sen de üç tane kenarı birleştiren bir köşegen çizersen eğer, tıpkı şu an benim çizdiğim gibi, bunun boyuyla bunun boyu aynı olur. Yani burası da iki kök iki artı iki olmalıdır. Peki bu işimize nasıl yarar? Şurası arkadaşlar düzgün sekizgenimizin bir dış açısıdır. kırk beş derecedir. Ve daha önce de çok kez söylediğim üzere düzgün çokgenlerde paralel ilerleme vardır. Ne demek istiyorum? Mesela şurası çizildi diyelim. Burası burasına kesinlikle paraleldir. Çünkü solda da arada bir kenar vardır, sağda da bir kenar vardır. Birer kenar aralıklı gittiği için paralellik kesinlikle vardır. Soruda söylemese de biz kendimiz söyleriz. Mesela şöyle düşünün. Bu çokgenin arkadaşlar dikkat etseniz bir, iki kenar sol aralığında, sağ aralığında da iki kenarı var. Tabii ki de bunlar da paraleldir. O halde bunun buna paralel olduğunu söyleyebilirsiniz. Bir aralık bir aralık olduğu için. Paralelse bu kırk beş yöndeşten buraya gelir. Aynı şekilde bu kırk beş paralel olduğunu söyleyebildiğim bu çubuktan dolayı yöndeşten buraya da gelir. yüz otuz beş derecelik sekizgenin iç açısından son olarak geriye bir kırk beş daha kalır. İşte arkadaşlar tam olarak burası sorunun bittiği yer. Artık dik atabilirsiniz. Attığınız dik ile şurayı silelim. Biliyoruz ne olduğunu zaten. Attığınız dik ile kırk beş doksan kırk beş bulursunuz. Ve iki kök ikiyi iki iki diye buralara yedirebilirsiniz. Evet, şimdi tekrar hatırlayalım. Bunun toplam boyu ne kadardı? iki kök iki artı iki. E bunun da toplam boyu iki kök iki artı ikidir. Sebebini tekrar söylüyorum. Bu çubuk bir, iki, üç kenar birleştiriyor. bir, iki, üç kenarı kavuşturan bu köşegenle aynı boyda olmalıdır. Bu hep böyledir. Evet. iki kök iki artı iki bunun boyuysa iki kök iki artı iki de bunun boyudur. Artı ikisini zaten buraya yerleştirmişsin. Kalan iki kök ikilik değeri de alt tarafına oturttun mu bu iş tamamdır. doksanın da var. Yani sana sadece bir Pisagor göründü. Başka da bir şey kalmadı. Buyurun yazalım. doksanın karşısında x'in karesi eşittir. iki kök ikinin karesi. Hem ikinin karesi hem kök ikinin karesi. Yani dört çarpı iki sekiz artı ikinin karesi dört. X kare on iki. X'imiz iki kök üç yapmıştır. Neredeymiş? Buradaymış dedik. Birinci soru bu kadar.
iki numaralı sorumuz diyor ki arkadaşlar, alyan anahtarını tanıtıyor size. L biçimindedir. Uç kısımlarında altıgenler vardır düzgün diyor. Bir el aletidir diyor. Yani bir tamirat bir şeyler yapmaya, vida sıkmaya yarayan bir şey değil mi arkadaşlar? İki tarafı farklı ebatlarda alyan anahtarlar verilmiştir. H biri veriyor, H ikiyi veriyor. Yükseklikler olarak söylüyor. Ve sonunda da H birimiz iki, on iki. iki nereden çıktı? H ikimiz de on sekiz. Diyor ki uç kısımlarının çevreleri x bir ve x iki ise diyor bunların farkı, yani çıkardım kaç olur diyor. Uç kısımlarının çevreleri dediği şey arkadaşlar bu altıgenin çevresiyle bu altıgenin çevresini bulup birbirinden çıkartmamız isteniyor. H bir dediği yüksekliği on iki verdi. Burayı da on sekiz verdi. Ben bu soruyu nasıl çözerim gösteriyorum hemen. Bir uzunluk burada, bir uzunluk da burada. Bunları bana vermiş. Bu on iki iken burası da on ikidir. Altıgenimizin düzgün olduğunu bildiğimiz için yüz yirmi derecesi vardır. yüz yirmiden altıgenin düzgünlüğünden ikizkenar üçgenden kalan açı altmıştır. otuz otuz paylaşır. otuz otuz yüz yirminin özelliğini bilmemiz iyi olur demiştik. Özel üçgenlerden beri hep konuştuk. Altıgende de çok işe yarıyor dedik. Gördüğünüz üzere dik atarak yapılabilir ama yapmayacağım. otuz otuz yüz yirminin özelliğini kullanacağım ben burada. on ikiyi kök üçe bölüp buralara yazabilirsiniz. Sonuçta A, A, A kök üç özelliği o şekildeydi. on ikiyi kök üçe bölen öğrenci on iki bölü kök üçten on ikide üç, dört adet vardır. Yanına da koyduk mu dört kök üç olarak burayı bulabilir. Burası dört kök üç. Bunun bir kenarı dört kök üç ise altıgen olduğu için altı tane kenarı vardır. altı kere dört yirmi dört kök üç birincinin çevresidir. Buna yirmi dört kök üçlük çevreyi söyledik. Şimdi aşağıya indik. Aynı şey yüz yirmi derece otuz otuz buralar. on sekiz birimlik uzunluğumuz burada. on sekizi de kök üçe bölen öğrenci benzer şekilde on sekiz bölü kök üç yaptığında on sekizde üç altı tane vardır deyip altı kök üçünü bulacaktır. altı kök üç buradaki bir kenarın uzunluğudur. Dolayısıyla altıgen olduğu için altı tane altı kök üç de bunun etrafında vardır. O halde ikincinin çevresi dersek altı kök üçün altı katından otuz altı kök üç buluruz. Bize diyordu ki onun çevresinden bunun çevresini çıkart. otuz altı kök üçten yirmi dört kök üçü çıkartan öğrenci otuz altıdan yirmi dört çıktığında nasıl on iki kalıyorsa kök üç de yanında durursa on iki kök üç bu sorunun cevabı olur. Yani cevabımız Edirne olmalıdır arkadaşlar. Hoş bir soru. Tam yeni nesil bir soru arkadaşlar. O kadar güzel kıvamı var ki ne zor ne kolay. Diyor ki üçte şekil verdim, düzgün altıgeni koydum, kareyi verdim, birer kenarı ortaktır demiş yazmış. Aşağıya da indim. Düzgün neyin? Çokgenin kenar sayısı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar düzgün çokgenlerde kenar sayısını bulmanın en güzel yolu, en kolay yolu açıyı bilmektir. Yani bu açıları bilirseniz bunun kaç kenarlı olduğuna rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Neler biliyorum? Düzgün altıgende ağırlık merkezine giderken şu şekilde yüz yirmi derecelik bildiğim açı iki eşit parçaya ayrılır. Bu arada yüz yirmi derece sadece düzgün altıgende bir iç açıdır. Doğru ama bu ikiye ayrılma olayı bütün çokgenlerde geçerlidir. Yani şu anda burası altıgenin merkezi olduğu için ikiye ayırdım ama Elimde bir beşgen olsaydı, köşeden ağırlık merkezine gidiyor olsaydım yine aynı şekilde iki tane eşit açıya ayırırdım. Mesela bir beşgen düşün, konu dışı ya, hemen göstereyim, çok uzatmayacağım. Ağırlık merkezine geldiğimi düşün, O olsun burası. yüz sekiz dereceyi yine elli dört elli dört bölersin. Tüm düzgün çokgenlerde istisnasız bir şekilde bunu yapabilirsin. Geldim, devam ediyorum. Burası da tabii ki de yüz yirmi derecelik altıgen açısını ağırlık merkezine gittiği için altmış altmış bölmüştür. Arkadaşlar altmış altmış olunca son açı da altmış olacaktır tabii ki de. Yani burada bir eşkenar üçgenimiz var elbette. Aynı eşkenar üçgen bu kenarın üzerinde de kurulur. Anlattığım gibi kurulur. Farklı bir şekilde değil. Yani altmış altmış nasıl ayırdıysa bu da o şekilde altmış altmış ayırır. Bu şekilde kurulabilir zaten. Kare köşesi doksan derece. Şimdi sevgili arkadaşlar dikkat edin. Şurada ne yazıyordu? Birer kenar ortaktır diyordu. Burası sorunun çözümü için çok kritik bir yer. Bunun bir kenarı, bunun bir kenarı ve burası. Bu kenar hem karenin hem de altıgenin yukarıda da söylediği üzere ortak kenarıdır arkadaşlar. Ortak kenar olduğu için buna eşitlik atan öğrenci buna da atmalıdır. Buna da atmalıdır. Ha ne oldu diyorsan eğer çok güzel şeyler oldu. Şu ikizkenar üçgen ortaya çıktı. altmış artı doksandan yüz elli derecesi var. yüz seksene gitmeye otuz kaldı. İkizkenarsa on beş, on beş ayırabiliriz. E, bu da eşkenardı. altmıştı zaten. Şurası eşkenardı. Sorumuz bitti mi? Evet bitti. Bir tane açısını bulacaktık. Bakın şu iki tane kenarın arasındaki açıyı bulduk sizinle şu anda biz. Burası altmış, altmış, on beş. Yani yüz otuz beş derece çıktı. Bunun bir, bir tane iç açısı yüz otuz beş derece geldi. E şimdi düzgün çokgen değil mi? E, evet öyle. E, bir iç açısı yüz otuz beş derece ise hemen bazı öğrenciler yakaladı bile değil mi? E, sekizgenin iç açılarını soru çöze çöze artık ezberimizde tutabilir hale geliyoruz. yüz otuz beş çıktığına göre bu sekizgendir. Tabii ki de biraz daha uzatarak şuraya kırk beş geldi. Dış açıyı buldum. üç yüz altmış bölü dış açı yani kırk beş derece. üç yüz altmışta kırk beş, sekiz adet var. Bunun bu şekilde de sekiz kenarlı olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Neredeyiz? Buradayız. Kaç kenarlıdır? sekiz kenarlıdır dedik. Burada soru kalmış mı? Evet, son bir tane daha var. Sorumuz diyor ki arkadaşlar, düzgün altıgenin çevresini çift taraflı cetvelin B tarafıyla yirmi beş birim olarak ölçtük. Evet, burada bir cetvel veriyor bize. Bakın B tarafı şu mavi olan taraf değil mi? Bej renkli olan şurası da A'nın olduğu yer. Burası sekiz gösterirken dikkat edin. Burası işin sonunda beş gösteriyor. Yani öğrenci şöyle demelidir. B tarafı beş olan cetvelin A tarafı sekize karşılık gelmiştir. Bakıyorum A tarafı sekiz. Evet doğru. B tarafı beş iken A tarafı sekiz. Yani şöyle düşünün. Onun beşi bunun sekizine denk geliyor demektir. Orantı kurarsanız böyle kurmalısınız. Mesela yukarıda ne diyordu?
B tarafıyla yirmi beş birim olarak ölçülüyor diyordu değil mi? Kimin çevresi? Altıgenin çevresi. Arkadaşlar şimdi beş birim sekiz birimine denk geliyormuş. B tarafının beşi A'nın sekizine denk geliyormuş. O zaman B tarafıyla ölçülen bu cetvel yirmi beş verdiyse A tarafıyla ölçüldüğünde ne verir diye küçük bir orantı kuracağız sizinle. beş ile yirmi beş birbirinin kaç katı? beş katı. Bu da bu tarafa doğru inerken beş katına gelecektir. beş kere sekiz kırk. Evet, bu cetvelin B tarafı ölçümü yirmi beşe denk geldi. A tarafının ölçümü kırka denk gelecektir. Kontrol ediyorum. B tarafıyla ölçtüm, yirmi beş buldum diyordu. Evet, doğru. Şimdi artık soruya dönebilirim. Diyor ki Esma cetvelin A tarafıyla ölçüm yaparsa düzgün çokgenin çevresini ne bulur? E şimdi düzgün çokgenimiz var da kaç kenarlı olduğu belli değil. Ona da bir bakalım arkadaşlar. Şimdi düzgün altıgenin bir kenarına x diyelim bu arada. Düzgün altıgenin çevresi altı tane x'ten dolayı altı x yapacaktır. altı x dediğim bu çevre yirmi beşe eşit B tarafıyla ölçülürse, A tarafıyla ölçülürse de kırka eşit. Yani x eşittir her iki taraf altıya bölündüğünde kırk bölü altı yapıyor arkadaşlar. Sadeleştiğinde de yirmi bölü üç yapıyor. Dursun. X'i bulduk artık. Bu da x. Bu arada arkadaşlar dikkatinizi veriniz. Bu kenar ortak kenar. Yani altıgenin bir kenarıdır. Aynı zamanda bunun da bir kenarı, bunun da bir kenarı. Bu şekilde bu düzgün çokgenin de bütün kenarları x kadar tabii ki de. Hadi kaç kenarlı olduğunu artık bulalım. Altıgenimiz düzgün olduğu için yüz yirmi derecelik bir iç açısı vardır. yüz yirmi seksen dört daha iki yüz dört yapar. iki yüz dördü son yuvarlağı tamamlayıp üç yüz altmış yapmak istediğim için iki yüz dört üç yüz altmışa gitmek istiyor. yüz elli altıya ihtiyaç duyar. yüz elli altı bu çokgenin, düzgün çokgenin bir iç açısıdır. Bütün iç açıları yüz elli altıdır. yüz seksene tamamlayan dış açısı da yirmi dört olur. Evet. Bu saatten sonra üç yüz altmış derece biliyorsunuz arkadaşlar, bütün çokgenlerin dış açı toplamı üç yüz altmış derecedir. Şimdi üç yüz altmış dereceyi bir tane dış açıya bölerseniz üç yüz altmışın içinde kaç tane dış açı olduğunu bulursunuz. Evet, on beş çıkar. on beş kenarlıdır. Ha, on beş tane dış açı olursa on beş çarpı yirmi dört içler dışlarla üç yüz altmışı bulabiliyormuş. Bunu anladık buradan, evet. on beş kenarlı olduğuna göre, her bir kenarının boyu da x olduğuna göre, bunun çevresinde istediğine göre on beş x yapacaktır. Şimdi A tarafının ölçümüne göre istiyordu. A tarafıyla ölçülürse ne olur diyordu. Şimdi ben bu çokgenin bir kere on beş x olarak çevresini buldum. X'i A tarafına denk gelecek şekilde ne bulduk? yirmi bölü üç olarak bulduk arkadaşlar. O halde x yerine yirmi bölü üç yazarsak on beş çarpı yirmi bölü üç, on beşte üç, beş tane var. beş kere iki on, yani yüz yapacaktır. A tarafıyla ölçüldü, yüz geldi.
Tamam mıdır? Tamamdır. Yani istersek B tarafıyla ölçmüş gibi düşünüp işin sonunda da dönüştürebilirdik arkadaşlar. O şekilde de yapabilirdik. Yani B tarafıyla ölçülmüş yirmi beş gelmiş ya. Şimdi bunun çevresi ne? altı x değil mi zaten? altı tane x eşittir yirmi beş çıkmış. X eşittir yirmi beş bölü altı gelmiştir. Bu şekilde. Buradaki x gördüğüm yere yirmi beş bölü altıyı yazarım. B tarafında karşılık geldiği değeri bulurum. Sonra da şöyle derim. B tarafında beş varken sekiz, A tarafında karşılık geliyorsa B tarafındaki yirmi beş A tarafındaki neye karşılık gelir deyip bunun çevresini son raddede de bulabilirdik ama lüzum yok. Bu şekilde de e, çok yakın bir çözüm yapmış olduk aslında. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Sorumuz bu kadar. İnsanı mahveden, kilitleyen soruya geldik. Testin babası, kralı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel sorulmuş bir soru. Hemen çözümünü görelim. Simetri edecekmişiz. Ne diyor? B ve B üssü noktalar arası uzaklık nedir? D H doğrusuna göre dörtgeni simetri et. Hangi dörtgen simetri ediliyor? B C D H. Şurası B C D H. Buradaki boyadığım dörtgeni simetri edeceğiz. Bu şekilde simetri edecekmişiz arkadaşlar. Şimdi D C, bakın D değişmiyor. D değişmediği için simetri merkezi tabii ki de değişmeyecek. Bu doğru üzerinden dediği için de bu tarafa doğru götüreceğiz. Artık başlayalım bu işe. Hocam bunu simetri edelim bu tarafa. Evet, bu şekilde düşünmelisiniz arkadaşlar. Yani çubuğun boyu ne kadarsa o kadar olmalıdır. Açı kırk beş derece olduğu için açılırken bir kırk beşte sen açılmalısın. Simetri etme kuralı bu. Yani tutup da aynısını çizmeye çalışmayın arkadaşlar. Hani tek seferde çizmeye çalışılmaz. Kenar kenar bakılır. Bu daha kolaydır. Mesela bak şurası değil mi? Bu hop simetri edeceksin bu şekilde. Yani bu çubuk bu kadarsa bu kadarla simetri edilebilir. Çektin buradan bu şekilde. Bak simetri oldu bile. Yani şu an bunun aynısı burası oldu tabii ki de. Ve simetri ettiğiniz için bu çubuğun boyu buraya eşittir. kırk beş derecelik açı yine kırk beş derece olarak gelmiştir. Ee, yüz yirmi derecelik bir iç açımız vardı. on ikiyi nasıl kullanacağımız hakkında henüz bir fikrimiz yok değil mi arkadaşlar? Bakın bir hamleyle bir fikrimiz olacak. Tek bir hamleyle. O hamleyi gösteriyorum size. Burada altıgende sık kullandığınız bir hamle. Hani nereden aklıma gelir ki diye hani gerçekten tepki verebileceğimiz bir şey değil bence bu. Bu aklımıza gelebilecek bir şey. yüz yirmi düzgün altıgen, kenarlar eşit, ikizkenar üçgen, otuz otuz olur bunlar. Tabii ki de ikizkenar üçgen olduğu için eşit ayrıldı. kırk beşten geriye on beş kaldı. yüz yirmi derecelik altıgen açısı için otuz varsa geriye doksan kaldı. on beş doksan yetmiş beş. Hayda. Şimdi hocam on beş yetmiş beş doksan çıktı. Ne yapalım, soruyu geçelim mi? Arkadaşlar geçmeye gerek yok. Hep söylüyorum, on beş yetmiş beş ile ilgili şu özelliği bilse öğrenci yetiyor zaten. on beş yetmiş beş gördüğünde h varsa dört h vardır. Bunu bilmen yeter. Ha, ne yapmış? Çevirip de sormuş. Şöyle dikten dikinmiş, h burası olursa dört h burası olur. Nerede derseniz arkadaşlar boyuyorum. on beş doksan yetmiş beş burası, on beş doksan yetmiş beş burası. Eşleştirin. Gördüğünüz aynısı.
Şimdi B burasıydı. Simetri edince buraya geçti. Bu arada bunu da hatırlatayım size. Şöyle simetri ettik. Böyle geçti. B üssü adı olacaktı. Bu ikisinin arasındaki uzaklığı da bize sormuştu. Haydi birleştirelim artık. Bu soru çözülsün arkadaşlar. B'den B üssüne çektim gitti. Simetri edildiği için ne kadar geldiyse o kadar gitmiştir. Dik çarpmıştır. Simetride dik alma kuralımız da vardır. Mesela bir A noktasını düşünün. Bir D doğrusuna göre simetri almak istiyorsanız doğruya kadar gidersiniz ve o kadar daha uzaklaşırsınız. Simetri kuralı budur. A üssü noktasını ele geçirirsiniz. Ama bu gidişi dik gelip dik giderek yaparsınız. Yoksa sonsuz tane simetri vardır. E o zaman buradan mı simetri alacaksın? Buradan mı alacaksın? Böyle mi gideceksin? Dik gidersen karşılığını bulabilirsin. Bir noktanın bir doğruya simetrisinde. Peki dikliğe emin olduğumuza göre on beş doksan yetmiş beşimiz de olduğuna göre bu üçgenin hipotenüs uzunluğu da on iki olarak verildiğine göre komple doksanın karşısı olan dört açının olduğu yer on iki gelmiştir. dört H on iki olursa H üç olmuştur. Burası üç olduysa simetri alındığından burası da üç olacağı için zalım sorunun cevabı altı olmalıdır. Gerçekten on numara beş yıldız. Şimdi beşi övdük, altıya ne diyeceğiz? altı da zalım. Diyor ki arkadaşlar X işaretleri düzgün altıgenlerini oluşturulmuştur, oluşturmuştur. E, işaretlerin üzerindeki F ve C noktaları buraların ağırlık merkezidir. İçeride de bir tane düzgün altıgen oluşmuştur diyor. Sevgili arkadaşlar bir sonraki şekle baktığınızda buradaki kapı yok olmuş. Nereye gitmiş? Bunun üstüne geçmiş. E buradaki kapı da bunun üstüne geçmiş. Şöyle tutuyorsun arkadaşım. Buradan buraya kadar on altı olarak sana söylüyormuş. on altı ise kapılara dört, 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 dört vermişimdir. Şöyle F ağırlık merkezi olduğuna göre sağına soluna eşit gidilir. E sen ağırlık merkeziymişsin. Kapının ağırlık merkezi nasıl olunur? Tabii ki de ortada bulunman lazım. dört ise iki, ikiyi sorgusuz sualsiz yapıştırırım. Aynı şey. Burada da dörtlük kapıda iki, iki yine şuradaki dördü yukarıya e, yedirdik. Peki düzgün altıgenlerde çok fazla kullanılan hatta baya baya kurtarıcı olan bir özellik x'e iki x özelliğini hatırlayalım. Bir kenarımız kaç olur acaba? dört burasıysa. Bu dört ise bu da x olduğuna göre yarısından ikidir. Hocam ikidir. bir bir olur mu? Tabii ki olur. F kapının ağırlık merkezi. E bu da C de kapının ağırlık merkezi. Ortalı bir şekilde duruyorsunuz arkadaşlar. Mesafelisiniz, simetriksiniz böyle. bir bir diyebilirsiniz. Hiçbir mahsuru yok. Hatta şöyle deyiniz, bakın dikkatli olunuz. X'in ucu bir birim uzaktaysa burada da X'in ucu bir birim uzaktadır. Altıgen oluşmuştu ya, altıgenin kenarı da iki birimken iki birim, iki birim. yüz yirmi derecelik bir açı altmış altmış ortalanır. Şurası altmış, burası altmış. Hatta hmm, şöyle göstereyim.
Ters açı. Üstteki altmışı al, aşağıdaki altmışı şuraya da ver. E bu da altmış tabii ki de. yüz sekseni tamamlayan, şöyle yüz sekseni tamamlayan son açı da altmıştır. Gördünüz eşkenar bir üçgen var burada. iki, iki, iki. Burası da iki tabii ki de. Ama bu ikiyi söylemek için hocam zaten toplamı dörttü. Bir sağda bir solda, burası da ikidir de diyebilirdiniz. Tamam, her şeyi buldum ben. Yani bu kadar. Zaten aşağı indirip yerine yerleştireceğiz. Soru bitecek. Bakın arkadaşlar, her zaman söylemişimdir. Bir uzunluğu sizden istiyorsa onu bir üçgene sahiplendirmeniz lazım. Yani şöyle düşünün. Böyle bir üçgen kurgulayın ki buradaki x'i bulabilelim sizinle. Bunu bu şekilde yaptım ama siz isterseniz yukarıya tamamlayıp buradan da Pisagor kurabilirdiniz. Bu da onun laciverti olacaktı. Buradan devam etsin. Şurada x'in ucundan kapıya kadar bir birim olduğunu yukarıda söyledim. Ucundan kapıya kadar bir birim olduğunu yine yukarıda aynı şekilde söyledik. Gelin bakın bir birim. Bunları boşuna bulmadım. Lazım oldular değil mi? Tamam, kullandık onları. O da bir, bu da bir. Kapıların dörder dörder gittiğini, toplamının on altı olduğunu konuşmuştuk. Geriye kalan sekizi yukarıya çıkarmışımdır. Burası bir artı sekiz, dokuz, bir de buradan on gelmiştir. Ve şu uzunluk ihtiyacımız olan uzunluk. Şurası kaç dereceydi? yüz yirmi miydi? Çıkıp bakalım mı? Bakalım arkadaşlar. Evet, burası altıgenimizin iç açısıdır. Gelen altıgenin iç açısı yüz yirmi derece. İn aşağıya. yüz yirmi derecelik altıgen açısı, altıgen kenarı, altıgen kenarı. Yani bu x'lerin çubukları altıgen kenarı arkadaşlar, bakın göstereyim. Bu her çubuk altıgen kenarına denk geliyor şöyle. Yani ikişer birim demiştik ona da yukarıda, soruyu dikkatli bir şekilde dinlediyseniz. iki, iki, yüz yirmi derecelik üçgenin özelliği neydi? otuz, otuz, yüz yirmi, iki, iki, iki kök üç. Tamam, Pisagor'umuz gelmiştir, soru çıkmıştır. Yani böyle on birimin karesi yüz artı iki kök üçün karesi dört çarpı üç on iki. Ne yaptı? yüz on ikinin kökü Pisagor'dan x kareye eşit olacağız yani biz böyle. Onun karesi bunun karesi eşittir x kare Pisagor yani. Kareyi bu tarafa kök olarak atınca da yüz on ikinin kökü eşittir x olacaktır. yüz on iki sayısı on altı çarpı yedidir. on altı çarpı yedi sayısını kökün dışına çıkartırken on altıyı çıkarırsın dört çarpı yediyi çıkaramazsın, dört kök yediyi bulursun. yedi numaralı soru. üç adet düzgün beşgenden oluşan tablo zincir yardımıyla duvara asılmıştır. Tamamdır. A E B, A D C doğrusal, alfa kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar bir beyaz alalım. Şuradaki düzgün beşgenimizin iç açısını ezberden biliyoruz. Bu arada tabloya yazdım yüz sekizi içine ettim birazcık galiba ama yani çok güzel bir manzara var burada gördüğünüz üzere. Ayçiçeği de çok güzel duruyor. İstanbul görseli de gayet güzel duruyor. Yani burada güzel olmuş. İçimiz açtı. Kitapta da inşallah böyle güzel görünüyordur. Neyse, beşgenimin iç açısı tabii ki de yine yüz sekiz, yine beşgen açısı yine yüz sekiz. Lazım olabilecek yerleri yazmaya çalışıyorum. Yine yüz sekiz. Geldim şuraya mavi kalemimle girdim. Bu da yüz sekiz. yüz sekiz, yüz sekiz, iki yüz on altı, üç yüz altmışı tamamlayacağım. Yuvarlak yapacağım burada. yüz kırk dört lazım arkadaşlar. Aynısı burası da yüz kırk dört lazım. Burası beşgen kenarı. Beşgenler eş olduğuna göre bu da onun kenarı. Eş olduğunu söylese de söylemese de düzgün beşgenlerin ortak kenarlarının olduğunu görebiliyorsunuz değil mi? Aynısı yani bu beşgenler birbirinin.
Bu kenar her ikisinin de kenarı sonuçta ya da bu kenar her ikisinin, sağdaki ikinin bu ikisinin kenarı. E yüz kırk dört oldu da ne oldu? yüz seksene gitmek istiyorum. otuz altı kaldı. on sekiz on sekiz bu açılar olmalıdır arkadaşlar. Aynı şey burada da var. Yine on sekiz on sekiz olmalıdır. E hocam artık soruyu çözsek mi? Tabii ki hemen. yüz sekiz on sekiz daha yüz yirmi altı. yüz yirmi altıyı yüz seksene tamamlıyorum. elli dört. Aynı işin lacivertini burada da yapabilirim. Burası da elli dört gelir. elli dörtleri toplarsan yüz sekiz, yüz seksene gitmeye yetmiş ikimiz kalmıştır. Sorumuz gayet güzel arkadaşlar. Manzaramız da güzel. Geçmek zorundayız soruyu. Geçelim. Diyor ki arkadaşlar size. Görselde zemine dik olarak verilen düzgün beşgen levha saat yönünde düzlemsel olarak döndü. Şimdi geleyim ben şöyle bir göstereyim size. Burada levhamız var. Dönmüş, bu şekilde gitmiş. Düzlemsel olarak döndüğünü söylüyor ya arkadaşlar. Yani bu kalemimi levha olarak düşünün. Düzlemsel olarak hareket etmesi bu şekilde bu şekilde. Hiçbir şekilde ileriye ve geriye hareket yapmadan olduğu düzlem, olduğu sayfa üzerinde, duvar üzerinde gitmesi hareketi gibidir böyle. Onu anlatmaya çalışmış bize. Evet. Bu levhayı tutan çubuk bu şekilde buraya yerleşmiş. Yani ikizkenar üçgen olduğunu ayık olmamız lazım. Hemen görmemiz lazım arkadaşlar. Yukarıda başka bilgi olarak bakıyorsunuz. Levha direği dik ortalamaktadır. Levhanın direği levhayı dik ortalıyormuş. Arkadaşlar levhanın direği burası. Levhayı dik ortalıyor dedi. Sana beşgende öğrendiğin kazanımı hatırla diyor. Beşgenlerde sen dik atarken hem kenarı hem tabanı hem açıyı ikiye bölerdin diyor. Yani taban ve kenar aynı şey gerçi, bunları ikiye bölüyorum ve bunu ikiye bölüyorum. Bir tanesi olsa yetiyordu, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Açıyı böldüğünde hem kenarı böler hem dik çarpardı. Hani ikizkenar üçgenle karıştırmayın. İkizkenarda yaki dedik, kısalttık, ikisi varsa ikisi var dedik ama düzgün bir beşgen zaten senin elinde varsa bir tane var demektir. Onun haricinde bu çizilenin yükseklik olması da yeterlidir. Kenar ortay olarak gelmesi de yeterlidir. Uzatmayayım, soruya döneyim. Yükseklik olarak verdiği yeter. Açıortay da gelir. Evet, tabii ki de burada da gelecektir. yüz sekiz derecelik bir açı elli dört elli dört bölünmüştür. elli dört doksan, yüz seksene tamamla otuz altı. Ee, şurası da doksana tamamlar elli dört. İkizkenar üçgenim var. Ben bir ikizkenar üçgenim. elli dördümü yüz seksenden çıksam yüz yirmi altı kalır bana. yüz yirmi altıyı bu ikisini eşit paylaştırmak istiyorum. Çünkü üçgen ikizkenar. yüz yirmi altıyı eşit paylaştırmak istersem ikiye bölmeliyim. yüz yirmi altının yarısı altmış üç yapar. Alfamız altmış üç gelmiştir arkadaşlar. on numara bir testi, dikkat ettiniz mi? Bak bu soru sınava aday muhteşem bir soru. Aha bu soru. Vallahi hepsi çok güzel bunların. Yani şu soru kolaymış gibi görünse de, çözüm yaptık kolaymış gibi görünse de arkadaşlar, esasında gerçekten bu da Ö S Y M'nin tam tarzına uygun. Çıkmış soruları yakın zaman incelerseniz bu tarz sorular göreceksiniz. Hele bu yani on numaraydı. Ne yapıyoruz o zaman? Gidiyoruz değil mi? Başka soru ve testlerde görüşmek üzere. Hoşça kal.